Hepinize arkadaşlar, ben Tayanç. Bu sefer ne yapıyorsun? Bu sefer birlikte Minecraft'ın Airport Tycoon'a devam ediyoruz. Airport Tycoon'da bazı şeyleri yapacağız. Ya Yağmur kardeş yağacak zamanı mı buldun video çekerken ya? Neyse bak öyle. Bugün paramız 3 milyon. Artık bir Tokyo'yu halledelim mi yani? Tokyo güzel bir yer düşünüyorum. Üst katlı yerler var, evler var. Oynayan arkadaşlar bilir. Eğer Hero bilebilir. Bunlar da bilebilir yani. Tamam, burada doğacağız. 2 milyon silver var. Ben bunu alıyorum abi. 25 lira. Ha. <laughs> Kolay. Banka da var şurada. Grab. Aa, metro mı yapacağız? Hayır, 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 hayır. Metro gelmiş mi lan? Bütün çıktı bile. Biraz şey demirde koymuşlar ya. Giderek. Sen ödünü patlat. Demiş patlatmaz yerler var ama neyse. Oyun oynayan arkadaşlara da selam olsun, oynamayanlara da selam olsun yani. Herkes yani selam olsun. Bartın'daki arkadaşlar, Bartın'da çok TikToker yok ama ben var. Konuyu nereden açtım? Salak gibi. Hop. Bakın gelmiş şeklinde. My Restaurant. My Restaurant. Bugün sizlerle birlikte My Restaurant oynuyoruz arkadaşlar. Tokyo. Tam da gerçekten yapımı Tokyo evi gibi. Bu Tori 1 milyonu zaten bir 3 ya. Kurunu yer. Aa, orada vardı değil mi bir de? Görenler anlamıştı. Mojang. Harita Minecraft rehberi. Şimdi karakterimize geçelim mi konuşsun o da. Yani hep biz konuşuyoruz neyse. Evet, biraz yorulduk. Ama sonucunda bazı şeyler oldu. Aa, yağmur da oldu. Durdu. Neyse. Yaş gibi konuşayım ben. Yavrum. Neyse. Şimdi biz de şöyle gidelim. Robux harcamayacağım. Arkadaşlar. Ve 35 milyon, 40 milyon.
Neyse biz Tayanç'a geçelim. Tayanç biraz konuşsun bize. Evet. Evet, bayağı bir bunu da konuşması dinlediniz. Ben de dinledim. Gerçekten güzel konuştum. Neydi? Panda. Evet, güzel konuşuyorum ben arkadaşlar. Neyse. Şimdi paramız 300 birikmiş. Evet. Dur bir dakika ya. 50-60 bin. İlk başladığımızda gördünüz mü siz? Şimdi paramı bak ya. Gerçekten zenginlik güzel bir şey. <laughs> Zaten güzel. Hop 91 42'den 1 milyon. 1 milyon. Canımı onu neyse. Özür dileriz. Baba baksana be. Bak ne yapıyoruz. Tokyo'da yeni şey alıyoruz. Çok büyük bir şey değil ama. Hop. Lan. Ya ilk sandım, yemin ederim ya. <laughs> Şaka yapıyorum ya. Biçimde ağlamak. Sonu geldi diyorum ya oyunda da. Oyun bayağı bir düşünülmüş. Işıklar var mıydı arkadaşlar? Ben Hello Puppy yazıyordum da video çekesim geldi. Hayır, insanın canı çekiyor yani. Hani siz birisi hamburger yerken ASMR falan içiyorsunuz ya. Bunu yerken insanın canı çekiyor değil mi? Yap. Arkadaşlar. Dur bir dakika. Bir şu ustanın adı ne koyak? Tamam, Ufuk Usta olsun. Tamam olur Ufuk Usta. Herkes çekiyor fotoğraf. Eskiden bu yaktı be. Kabusu görmüyor. Buraya oturma gelmiş mi? Ya, oyunu kuran benim, oturmam lazım. Ben yanıyorum. Aa, alev aldım. Aa. Dur şunu bir sürmeyi deneyip geliyorum. İnşallah çok kötü bir şey. Başladım arkadaşlar, evet. <coughs> Arkadaşlar girip YBJ'ye like atıyorsunuz ama bari biz de bir 100 abone olalım ya. Zaten hayalim 1,5 milyon hayalim. Hani zaten olamayız bizden.
Nasıl olacak ki? Sorry. Ha. Ha. Ben ne kadar salak biriyim biliyorsunuz değil mi? Boş şeyler paramı harcıyorum işte. Gerçek hayattaki gibiyiz. Ben nereden bileyim de. O yazılar bir de Tokyo'cu yazsaydı var ya hiçbir şey yapamazdı. Oyun oynanmazdı. Bari Tokyo'cu olsaydı. Zaten Tokyo'lar da oynar. Onlar da herhalde yok. Gidiyoruz. Peki para 300 milyon olsun geliyoruz. Geliyoruz arkadaşlar. Neyse geliyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz, 1,5 milyona vardır herhalde. Veya biz dropper alalım. Biz bunlara bakmayalım. Zaten grass bu. Bu grass. 1,5 milyona yok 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 istemiyorum. Dur. Heh. Dur ne getirecek? Para mı yine? Para sistemi var. Oy. Bu dolar. Nereden ki bu paramı neydi? Dur paraya bakacağım. Ben baktığımda yani 40 binlik şeyi alıyordum. Yani bir saat bekliyordum. 100 milyon olur arkadaşlar. Siz de benim gibi böyle bölüm bölüm yaparsanız şeyler, yani amaçlarınıza ulaşabilirsiniz. Her zaman beklemeniz lazım. Yani bu anneniz size söylemeli. Yani söylesin, söylemeyenlere diyorum. Ama neyse ben salak gibi konuşuyorum. Arkadaşlar like istiyorum bakın. Sizden yani şuraya emek veriyoruz. Milyonluk. Bak. Tamam anladım. Milyonluk paraları veriyorum. O bir şey değil. Tamam. Anlıyorum ama like'ını alamıyorum. Bu da ittiriyor. Ohohoho. Güzel tamammış. Bayrar. Bank. 4 milyon. Bekleyelim o zaman. Hadi. Evet arkadaşlar. Paraya gidip bakıyoruz. Annem yanımda. Anne konuşabilirsin.
Aşkım oğlumu ben çok seviyorum. Ona ben bayılıyorum. Onsuz yaşamam diyor.
Anne sen izle. Biz
Ama benim oğlum ancak terliyor. Niye? Zaten
Bilmem neyse. Annem.
Biraz soka takayım ben.
Evet arkadaşlar. Neyse bakın. Oo, 9 milyon mu? 9 milyon mu?
İyi, internetten al o zaman.
Aa.
Bugün hiç gelmem ben dolaştım burada.
Aa. Anam. Anam. Şimdi ben ne yaparım?
Yani market al.
Oy.
He, iyi.
Boş harcamayalım. Biraz aynı.
Ha, şimdi geldi gel o sabahtan beri bisiklet elime özelsen ayaklam ağrıdı. Ta biz Nihal'in oraya kadar geldik ya Nihal'in o tarafa doğru. Aynen. O yol ta nereye kadar gidiyor la o şey?
5 milyonumuzu da şu portal harcayak da portallarda.
Yoldan giren yol o bisiklet yolu aşağı.
Değil mi arkadaşlar?
Gidiyor la onun sonunu bulalım diye gittik de.
Dur benim videoyu durdurmam lazım.
Ondan sonra sabahtan beri bisiklet işte çatmaya.
Evet. Milyonluk. Bakın.
Sabah HDS alma diye çıktım sabahtan.
10 milyon.
Oradan eve geliyor şey yapıyor da ondan almadım.
500 bin. Al.
Buradan bankada zaten kredi kartım da vardı. Şubeye geldi kredi kartı. Biz koyduyduk.
Hop.
Şubeye nereye gidiyor? Olmuyor.
Evet.
Kasaya giren bir daha çıkmıyor.
Koştur, koştur, koştur. Koştur, koştur.
Tamam.
Sınırsız paradan. Böyle devam edelim. Harita 8 milyon mu? Anlamadım. <laughs> Ben de onu sanıyorum. Allah'ım ya Rabbim. Böyle yer cool cool. Hayır. Nesin lan sen? Aa. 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 Ne biçim ses? Gerçekten. Paraya bakacağım. Aldık. Tıp tıp. Evet arkadaşlar. Geliyoruz ve paramıza bakıyoruz. Çıldırırım kaç olursa. Bana kaç olursa fark etmez. Bismillahirrahmanirrahim. Tanrım Allah'ım yine. İnşallah. Geliyor jet. Nerede? Oha. O kadar büyük mü? Türk Hava Yolları arkadaşlar. Oha güzelmiş lan bu. 19 milyon. <laughs> 1 milyon öldüler. Evet arkadaşlar. Geliyoruz. Babam da yanımda konuşabilir. İstiyorsa.
Tokyo gibi.
Evet gidiyoruz.
Bu robotlar çekik gözlü mü?
Ne?
Çekik gözlü mü Tokyo'daki robotlar?
Ne baba bak. O da çekik gözlü. Neyse. Aldım gitti. Tokyo'yla bunun ne alakası var? Ha? Evet arkadaşlar yine babamın yanında paraya bakıyoruz bu sefer. Zaten 14. dakikada söyleyeceğim arkadaşlar.
Oraya mı yani?
Neyse arkadaşlar. Ben babam bir şey söyleyeceğim. Oo, 7 milyon birikmiş. 7 milyon birikmiş baba.
Hı.
Sen ne alacaksın? Ha tamam.
9.6 ne yazıyor?
Hani milyon yani o. Bak ben ne alacağım. Bunları geçiyorum. Daha bunları alacağım ben. Hala. Bu mu? Ha bak. Buna bak şimdi baba. Bak. 1 milyon ya. Bak. Play cover. On a TV asking one. Hop.
362 tane.
363 diyor. Eve bak. Şimdiki Tokyo'muza bakalım. Baba ne kaldı?
Hı.
8 milyon 8 tane 11 sonra yapma baba. Baba ne yaptım? Evimize bak. Temiz kattı. Neyse arkadaşlar bugün videomuz bu kadar arkadaşlar.
Ha bu mu?
Bye bye.